Van'ın Gevaş ilçesinde her yıl yüzlerce ton üretilen ve damak tadına hitap eden Gevaş fasulyesi coğrafi işaret tescili aldı. Gevaş ilçesinde yetiştirilen taze, tüketime uygun, kılçıksız, etli, sulu ve gevrek olmasıyla damakta eşsiz bir tat bırakan fasulye, Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan coğrafi işaret tescili aldı.
Biz yıllardır bununla uğraşıyoruz. Çocukluğumuzdan beri babalarımızla dönemlerinde yine aynı bu fasulyeyle uğraşıyorduk. Ee, ekmeğimizi bundan kazanıyoruz. Yıllardır bu işle uğraşıyoruz.
İlçe ekonomisinde önemli bir yere sahip olan fasulye, Van Ticaret Borsası tarafından yapılan coğrafi işaret tescil belgesi başvurusu sonunda onaylandı. Fasulyenin tescillenmesi Gevaşlı çiftçileri sevindirdi.
Ee, müjdeli haber aldık. Son birkaç gündür tescillendi diye haber duyduk. Buna çok sevindik. Ee, umarız önümüzdeki günler e, Gevaş fasulyesi daha güzel yerlere gelecektir. Gevaşımız bununla daha güzelleştirecektir. Verimizi artacağız. Ee, günlük belki beş ton altı ton yeşil fasulye çıkıyor. Suyumuz güzel bir suyumuz olmuş olsaydı burada yirmi tonda yeşil fasulye günlük çıkardı.
İstanbul'dan her sene köye geliyoruz e, tatil amaçlı. Giderken de yanımıza fasulye götürüyoruz. Buranın toprağı verimi güzeldir. Sulu arazidir, taşlı arazidir. E, e, artı buranın e, fasulyesi doğal olarak da çok güzel e, tadı vardır bu fasulyenin. E, örneğin benim bir tarlam var burada yedi dönümlük. Amcaoğluya vermiştim. E, iki sene önce bana bir iki yüz elli gra-, iki yüz elli kilo bana fasulye göndermişti. Orada hocalarıma hediye ettim, ettim. E, bazıları da benden paralı aldı. Yalnız orada Erzincan'dan kuru fasulye gelmişti. Onu özellikle bunu söylemek istiyorum. E, o fasulyeyi satan arkadaş benden e, iki üç kilo ben verdim, parasını da almadım. E, bunu alan arkadaş annesi demişti git bana yirmi otuz kilo daha getir ki orada o tonlarca kamyonlarca getirip satıyor Erzincan'dan ama bizim Gevaş kuru fasulyesini aldı benden. Onu da bir hatıram oldu böyle bir şekilde.
Gevaş fasulyesi diğer fasulyelere göre daha etli, kılçıkları küçük, daha sulu, yemekleri çok daha güzel oluyor. Ve bundan her şekil yemek de yapabiliyoruz, kurutabiliyoruz, kışın da yiyebiliyoruz. Ondan sonra bu şekilde de hazır da kırıp yiyebiliyoruz. Her konserve yapılıyor bundan. Çok güzel yemekler yapılıyor ve etli dediğim gibi çok güzel oluyor. Diğer fasulyelere göre daha güzel.